İnanılmaz ama gümüş son on günde dolar bazlı yüzde yirmi beş yükseldi. Ve bunun arkasında çok ilginç şeyler var. Gelin anlatıyorum. Gümüş rallisi dürüst olmak gerekirse normal bir ralli değil. Çünkü bu hareketi açıklayan tek bir haber, tek bir fon alımı, tek bir teknik gösterge yok. Asıl hikaye şurada başlıyor. Şu an üç farklı gümüş fiyatı var. Nasıl ya dediğini duyar gibiyim. Haklısın. Gümüş COMEX'te, yani dijital piyasada yetmiş yedi dolardan, Şangay'da seksen beş dolardan, Dubai'de doksan dolardan işlem görüyor. Saçmalık gibi geldi değil mi sana? Farkındayım. Yani ekranda ucuz olan gümüş fizikide inanılmaz pahalı. Bize bu fiyatlar bunu gösteriyor. Bu arada sen aşağıdan abone olmayı unutma. Videonun sonunda sana çok kritik bir soru soracağım. Londra borsasında ise daha ilginç bir şey oluyor. Buna backwardation deniyor. Bugün teslim edilecek gümüş gelecekteki gümüş fiyatından daha pahalı. Yani biraz beyin yakıyor. Şunu demek istiyorum. Bir ürünün gelecekteki fiyatı bugünden pahalıysa fiziki kıtlık var demektir. Bu bize fiziki gümüşün kağıttan daha pahalı olmaya devam edeceğini gösteriyor. Diğer konuysa Çin ihracatı kısıtlıyor. Diğer Reels'larımda bundan bahsetmiştim. Piyasadaki gümüş likiditesi azalıyor, arz buna aynı oranda cevap veremiyor. Peki sen gümüşü fiziki olarak mı alıyorsun yoksa kağıt olarak mı? Yorumlara yaz.